İşler karıştı. Hadi Mercedes. Mercedes. <laughs> Mercedes. <laughs> Oynuyorlar. Aslında bu oynamaları antrenman dövüş gibidir ha. Geleceğe hazırlık. İşte bazen anlatıyoruz ya, yavruları anaları iyi yetiştiriyor diye. Yetiştiriyor şu anda. Kara kız anasının yanında büyümedi. Yavrusunu eğitiyor. Daha gözleri bir gün iki günde açılmıştı, onu ben ellerimle baktım. Emzirdim yani. Her gün her sabah oynadım onunla. Stresini atması için. O yüzden hep üstüme atlıyor.